Olarak geliştirmeye çalıştıkları yerler son derece büyük önem taşıyor. Çocuklarımız biraz yaparak öğrenecekler, biraz alanda, pratikle.
Kodlama halinde öğrenciler aynı şekilde orada da var. Öğrenciler buradan harekete başlıyor. Sağa sola ileri geri matematik yana ileri geri. Kendi tarafını kullanabiliyorlar. Ayrıca şurada buradaki materyal sayıları rakamla oluşturur. Rakamlarla tek tek bunların arkası mıknatıslı, duyu organlarımız, işte İngilizce saatlerimiz, yıllar, örüntüler. Mesela şurada e, materyalimiz var. Ayrıca sıkıldığı zaman çocukları bunu koyduk, gösterdik çocuğa, arka tarafına da gösterdik. Şuradaki malzemelerle teker teker.
Ben bu konuyu ele alarak üç tane kart veriyorum öğrencilere. Burada da videom var. Ee, üç kartı verdiğimde e, toplamları bir tam olacak kartları seçip zile basıyorlar. Zile bastıktan sonra değişiklik yapamıyorlar. Burada bir oyun var. Ee, üç kartın içinden e, hem e, beşinci sınıfta öğrendikleri toplamı çıkarma e, kazanımlarını e,
Üçüncülük yolunda. İkinciyi alacak.
Geçen sene beş bin liraya aldım da beş bin liradan faydalanamadım biliyorsun geçen sene.
Benim top hiç gitmiyor.
Orayı sağ. Göründüğü kadar kolay değil.
Hiç değil.
Evet.
Şimdi yarışma oluyor diye çok imrenirdim.
Evet.
Hadi gel.
Evet.
Teşekkürler.
Şurası.
Yanlış.
Götürmeyi amaçlıyor. Hayvanları yuvasına götürürken de dediğim gibi bunları da oraya koyuyor. En sonunda öğretmen bakıyor hangileri doğru yapmış.
Bugün buradaki sergide ise öğretmenlerimizin e, matematik e, öğrenme konusunda e, oyun temelli materyal geliştirme yarışmasına iki yüz on dört başvuru e, oldu. Bunlardan yirmi beş tanesi seçildi, sergilemeye değer bulundu. Burada yarışılacak ve bu yarışma sonucunda birinci, ikinci, üçüncü ortaya çıkacak. Bu oynayarak öğrenme, beceri temelli öğrenme açısından çok önem e, atfediyoruz bu yarışmaya.
Buradaki temel amacımız bizim e, öğretmenler arasında materyal kullanımını, oyun ve etkinlik geliştirmelerini sağlamak ve bunu sınıflarda öğrencilerimize uygulamak amacımız.
Oyunumuzun ismi Yolumuz Çemberden, İşlemler Zihinden. Söylenildiği gibi çemberlerimiz var. Öğrencilerimizin atabileceği şöyle minik küplerimiz var. Küpümüzü atıyor. Hangi işlem gelirse öğrencimiz iki tarafı, çemberin iki tarafındaki rakamlarla bu işlemi yapıyor. Yapabilirse bir sonrakine ilerliyor. Yapamazsa eğer şöyle joker kartlarım var. Bunları e, bana vererek tekrar oyuna devam ediyor. Temel amacımız zihinden işlemleri çocuklarda pratik hale getirmek. Çünkü çocuklar e, oyunla çok daha kalıcı öğrenebiliyorlar. Oyunla birlikte zihinden işlemleri devamlılığını, kalıcılığını sağlayabilmek.
E, matematiğin eğlenceli yüzünü göstermeye çalışıyoruz aslında biz burada. Zannedildiği gibi sadece ezber yaparak, işte soru çözerek değil, matematik e, hayatımızın her alanında e, bizimle birlikte daha eğlenceli bir hale getirilebilir diye bu oyunu tasarladık.